Dünya koronavirüse kilitlendi. Herkes nasıl bir ilaç çıkarabiliriz, ne yapabiliriz fikriyle harekette. Çok da yoğun bir hareket bu. Türkiye'den tam da bu dönemde sevindirici bir haber geldi. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cevdet Erdöl, TR-C 19 adı verilen ilacın gönüllü hastalar üstünde uygulanmaya hazır hale geldiğini açıkladı.
Here at Northwell Core Laboratories. And why is this is actually the
Önemli bir adım atıldı, hastalara umut oldu.
as quality assurance is done and make sure that everything is coming in.
Türkiye'de koronavirüse karşı geliştirilen ilaç, gönüllü hastalar üstü uygulanmaya hazır hale getirildi.
It's all right.
Tüm dünya koronavirüse karşı ilaç ya da aşı geliştirmek için büyük mücadele içinde. Türkiye'de ise koronavirüse karşı ilaç geliştirildi. Duyuruyu Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cevdet Erdöl yaptı.
Önemli faydaları var. En önemli faydası bilgiye ulaşımdaki hız.
Erdöl, TR-C 19 adı verilen ilacın gönüllü hastalar üstünde uygulanmaya hazır hale geldiğini açıkladı. İlacın kısa süre içinde de ruhsatlandırılmasının planlandığını belirten Erdöl, projeye Sağlık Bakanlığı'na bağlı TÜSEB de destek veriyor dedi. Erdöl, geliştirilen ilacın daha önce laboratuvarda izole edilen koronavirüsü nötralize ettiğini söyledi.